Özel visceral efferent yani brankiyal motor, genel somatik afferent yani genel duyu liflerini taşıyan nervus trigeminus'un dört kraniyal sinir çekirdeği bulunmakta. Burada mezensefalonda kırk numara ile görmüş olduğum Nucleus mesencephalicus nervi trigemini. Nucleus mesencephalicus nervi trigemini, nervus trigeminus'un genel duyu aldığı bölgedeki proprioseptif duyunun birinci nöron gövdelerinin bulunduğu yerdir. Burada kırk bir numara ile görmüş olduğum Nucleus pontinus nervi trigemini ya da Nucleus principalis nervi trigemini olarak adlandırılır. Bu nükleus, nervus trigeminus'un genel duyu aldığı bölgedeki basınç ve temas duyusunun ikinci nöron gövdelerinin bulunduğu nükleustur. Burada otuz iki numara ile görmüş olduğum Nucleus motorius nervi trigemini. Nervus trigeminus'un inerve ettiği kasların nöron gövdelerinin bulunduğu yerdir. Son olarak kırk iki numara ile görmüş olduğum Nucleus spinalis nervi trigemini. Bu nükleus, nervus trigeminus'un genel duyu aldığı bölgedeki ağrı ve ısı duyusunun ikinci nöron gövdelerinin bulunduğu yerdir. Nervus trigeminus'un pons'un dış tarafından truncus encephali'yi terk ettiğini görebiliriz. Buradan radix motoria ve radix sensoria olarak iki kısım halinde beyin sapını nervus trigeminus terk eder. Radix motoria'yı nucleus motorius nervi trigemini'deki nöronların periferik uzantıları oluşturmaktadır. Bu lifler özel visceral efferent liflerdir. Çiğneme kasları musculus tensor tympani, musculus tensor veli palatini, musculus mylohyoideus ve musculus digastricus'un venter anterior'un inervasyonunu gerçekleştiren lifler buradan gider. Radix sensoria'da ise ganglion trigeminale'den gelen pseudounipolar hücrelerin ikinci nöron gövdelerinin santral uzantıları burada bulunmakta. Ayrıca burada nucleus mesencephalicus nervi trigemini'ye gidecek olan proprioseptif duyuyu taşıyan lifler de bulunmakta. Nervus trigeminus os temporale üzerindeki impressio trigeminalis'e geldiğinde bir ganglion oluşturur. Buraya ganglion trigeminale ya da Gasser ganglionu adı verilir. Ganglion trigeminale'den sonra nervus trigeminus üç dala ayrılır. Bunlar nervus ophthalmicus, nervus maxillaris ve nervus mandibularis'tir. Nervus ophthalmicus fissura orbitalis superior'dan orbita içine girer. Nervus maxillaris foramen rotundum'dan basis cranii terk eder. Nervus mandibularis ise foramen ovale'den basis cranii terk eder. Bu maketimizden ganglion trigeminale'nin olduğu bölgeye baktığımızda burada meninksler ile üstü kapatılmış durumda. Sol tarafta ise bu meninks yapısı kaldırılmış ve burada ganglion trigeminale'yi ve ganglion trigeminal'den sonraki dalları görebilmekteyiz. Ganglion trigeminale'nin bulunduğu bölgede dura mater'in yaprakları arasında kalan bir kese bulunmakta. Bu keseye kavum Meckelli ya da kavum trigeminale adı verilmekte ve bu kesenin içinde kısmen B O S sıvısı bulunmaktadır. Ardından dallarına ayrılan nervus trigeminus beş bir, beş iki ve beş üç olarak adlandırılabilir. Bu dallardan beşin biri yani nervus ophthalmicus ve beşin ikisi yani nervus maxillaris sinus cavernosus'a girer ve sinus cavernosus'un lateral duvarında nervus oculomotorius ve nervus trochlearis'in altında seyreder. Nervus ophthalmicus sinus cavernosus'u terk ettikten sonra fissura orbitalis superior'dan geçmeden önce ramus meningeus recurrens ya da ramus tentori dediğimiz küçük bir dal verir. Sinus cavernosus'tan çıkan nervus ophthalmicus fissura orbitalis superior'dan geçer ve orbita içine girer. Orbita içine giren nervus ophthalmicus üç terminal dala ayrılır. Bunlar nervus lacrimalis, nervus frontalis ve nervus nasociliaris'tir. Nervus frontalis de iki dala ayrılır. Bunlardan medialde olan nervus supratrochlearis, lateralde olan ise nervus supraorbitalis olarak adlandırılır. Nervus supraorbitalis de ramus lateralis ve ramus medialis diye iki dala ayrılır. Nervus supratrochlearis ve nervus supraorbitalis os frontale'de bulunan aynı isimli çentik ya da foramen yapılarından geçerler. Os frontale'deki çentik ya da foramen yapılarından geçen bu sinirler alın bölgesinin ve kısmen başın üst kısmının duyusunu taşırlar. Ayrıca üst göz kapağından ve konjüktivanın bir kısmından da duyu taşırlar. Nervus lacrimalis ise arteria lacrimalis ile birlikte seyreder ve glandula lacrimalis içine girer. Ardından uç dalları üst göz kapağında sonlanır. Glandula lacrimalis ise komşu olan üst göz kapağı ve konjüktivanın genel duyusunu taşırlar. Nervus nasociliaris anulus tendinus communis'ten geçer ve nervus opticus'u çaprazlayarak orbitanın medial bölümüne gelir. Orbita içindeki verdiği dallar nervus ethmoidalis anterior, nervus ethmoidalis posterior, nervi ciliares longi ve nervus infratrochlearis'tir. Nervi ciliares longi, nervi ciliares brevesler ile birlikte gözün sklera tabakasını delerek corpus ciliare, iris ve korneada dağılan genel somatik aferent lifleri verir. Duyu liflerinden başka ganglion cervicale superius'tan gelen postganglionik sempatik lifler de bu sinirler tarafından taşınır. Bu lifler musculus dilatator pupilla'yı uyarır. Nervus ethmoidalis posterior, foramen ethmoidale posterius'tan geçerek cellula ethmoidalis posterior ve sinus sphenoidalis'in iç yüzünü örten mukozada sonlanır. Nervus ethmoidalis anterior ise foramen ethmoidale anterius'tan geçer ve lamina cribrosa ve cristagalli'nin yanından geçerek cavitas nasi'ye ulaşır. Burada verdiği dallar ile septum nasi ve cavitas nasi'nin lateral duvarının mukozasını, ayrıca vestibulum nasi ve ala nasi ile birlikte apex nasi'nin üstünü örten ve deriden duyu alır. Bu maketimizden de nervus ethmoidalis anterior'un dağılım alanını görmekteyiz. Nervus infratrochlearis ise yaklaşık olarak musculus rectus medialis üzerinde ilerler ve trochlea'nın altından geçerek orbitayı terk eder. Burunun üst kısmının lateral yüzündeki deri, saccus lacrimalis, caruncula lacrimalis ve alt göz kapağı derisi ve konjüktivada dağılır. Nervus maxillaris'e baktığımızda Sinüs cavernosus'tan hemen sonra foramen rotundum'a girmeden önce bir dal verir. Bu dal ramus meningeus'tur. Dura mater'den gelen somatik duyu taşıyan sinirlerdendir. Nervus maxillaris'in dallarından nervus palatinus major ve nervi palatini minores damak ve pharynx mukozası ve orbitaya dağılır ve buralardan genel duyu taşır. Bu yapıyı kaldırdığımda Nervus maxillaris'i burada görmekteyiz. Nervus maxillaris'in canalis infraorbitalis'e girmeden önce verdiği başka dallar da vardır. Bunlardan nervus zygomaticus ve rami alveolares superiores posteriores burada görünmekte. Rami alveolares superiores posteriores, maxillanın facies infratemporalis'inde bulunan canalis alveolaris dediğimiz yapılardan geçer ve sinüs maxillaris'in mukozası altına dağılan dallar verir. Daha sonra küçük dallara ayrılan bu sinir plexus dentalis superior'e katılır. Nervus zygomaticus ise fissura orbitalis inferior'dan geçerek orbitaya girer ve burada ramus zygomaticotemporalis ve ramus zygomaticofacialis olarak dallara ayrılır. Bu maketimizde bu sinirler iyi bir şekilde görünmüyor. Burada ramus zygomaticofacialis ve onun dalları görülmekte. Bu dal os zygomaticum içinden geçerek kemik üzerindeki deri yapısında dağılmış. Ramus zygomaticotemporalis ise nervus lacrimalis'e katılan ve genel visceral efferent lifler içeren dalını verdikten sonra os zygomaticum içinden geçerek fossa temporalis'e ulaşır ve bu bölgedeki duyuyu alır. Nervus maxillaris ardından canalis infraorbitalis'e girer ve buradan itibaren adı nervus infraorbitalis'tir. Kanal içerisinde ramus alveolaris superior medius ve rami alveolares superiores anteriores dallarını verir. Kanal içerisindeki bu ramus alveolaris superior medius ve anteriorlar rami alveolares superiores posteriores ile birlikte plexus dentalis superior'u oluşturur. Bu plexus'tan çıkan dallar üst çenedeki dişler ve gingivada dağılarak sonlanır. Foramen infraorbital'den çıkan bu dal dallara ayrılır. Burada dalların yeri çok belirgin değil ancak bu dallar rami palpebra inferiores, rami nasales externi, rami nasales interni, rami labiales superiores dallarıdır. Beşin üçü yani nervus mandibularis ise nervus trigeminus'un en kalın dalıdır. Foramen ovale'den geçerek kafatasını yani basis cranii terk eden nervus mandibularis'in sinüs cavernosus ile hiçbir ilişkisi yoktur. Bu makette de nervus mandibularis'in foramen ovale'den geçtiği yer görülmekte. Foramen ovale'den geçerek basis cranii terk eden nervus mandibularis'in dallarını üç kısımda inceleyebiliriz. İlk olarak ana kökten çıkan dallar, bunlar ramus meningeus ve nervus pterygoideus medialis'tir. Ramus meningeus Bazis cranii terk ettikten sonra arteria meningea media ile birlikte tekrar foramen spinosum'dan geçerek kranyum içine girer ve duramater'den genel duyu alır. Bu yüzden bu sinire nervus spinosus adı da verilmektedir. Nervus pterygoideus medialis ise musculus pterygoideus medialis kasını inerve eder. Bu kasa dal vermeden önce de musculus tensor tympani ve musculus tensor veli palatini'ye dallar verir. Arka kökten ise üç temel dal ayrılır. Bunlar nervus lingualis, nervus alveolaris inferior ve nervus auriculotemporalis'tir. Bu dal arteria meningea media'yı sarar, ardından regio temporalis'e doğru gelir ve burada nervi temporalis superficialis olarak o bölgedeki genel duyuyu taşır. Nervus lingualis dil mukozasının sulcus terminalis'inin ön kısmında kalan iki bölü üçlük kısım ile ağız tabanının mukozasından genel somatik afferent lifleri taşır. Nervus lingualis'e nervus facialis'in dalı olan ve dilin iki bölü üç ön kısmından tat duyusunu taşıyan chorda tympani katılır. Burada otuz yedi numara ile görmüş olduğum sinir nervus alveolaris inferior. Foramen mandibuladan canalis mandibularis'e giren nervus alveolaris inferior gingivaya ve dişlere dallarını verir. Bu dallar rami gingivalis ve rami alveolaris inferiores olarak adlandırılabilir. Ardından foramen mentale'den çıkan bu sinir nervus mentalis adını alır ve çene bölgesinden genel duyu taşır. Nervus alveolaris inferior foramen mandibuladan girmeden önce nervus mylohyoideus dalını verir. Bu dal ağız tabanını döşeyen musculus mylohyoideus'u inerve eder ve yine bu daldan ayrılan rami digastricus dediğimiz bir dal da musculus digastricus'un venter anteriorunu inerve eder. Ön kökten çıkan dallar ise nervus buccalis. Bakın buradaki dalı nervus buccalis diyebilirim seyrinden dolayı. Yalnız bunu nervus facialis'in ramus buccalis ile karıştırmayın lütfen. O motor lifler içeren ve musculus buccinator'u inerve eden sinirdir. Nervus buccalis ise yanaktan genel duyu taşır. Diğer dallar ise nervus massetericus, musculus masseteri inerve eder. Nervus pterygoideus lateralis, musculus pterygoideus lateralis'i inerve eder. Ve nervi temporales profundi, musculus pterygoideus lateralis üzerinden geçer ve musculus temporalis'e girerek bu kasın inervasyonunu gerçekleştirir. Nervus trigeminus hasarlarında ise hastaya her bir dalın inerve ettiği yüz bölümüne sürülen bir pamuk ile duyu algılaması muayene edilebilir. Ağız açıkken çiğneme kaslarının uygulanan güce direnci incelenebilir. Nervus trigeminus'un santral lezyonlarında ise aynı taraftaki skalp, yüz, kornea, konjüktiva, ağız ve burun muköz membranlarında duyu kaybı ve çiğneme kaslarında felç ortaya çıkar. Kornea refleksi ise kornea veya konjüktivaya yumuşak bir cisimle dokunulduğunda göz kapaklarının kapanması ile sonuçlanan refleks hareketidir. Kornea veya konjüktivadan alınan duyu nervus ophthalmicus ile nucleus pontinus nervi trigemini'ye taşınır. Buradaki ara nöronlar aldıkları impulsları fasciculus longitudinalis medialis aracılığıyla nucleus nervi facialis'in musculus orbicularis oculi'yi inerve eden nöronlarına iletir ve gözler kapanır. Trigeminal nevralji ise nervus trigeminus'un yüzdeki dağılım alanlarında ani ve çok şiddetli ağrı atakları ile seyreden klinik bir tablodur. Nedeni tam olarak bilinmese de hastaların bir bölümünde sinire bası oluşturabilecek anormal damarlanmalar gözlenmiştir. İlaç tedavisine cevap vermeyen vakalarda ganglion trigeminale'ye alkol enjeksiyonu ya da balon kateter yardımı ile bölgedeki duyu liflerinin tahribasyonu gerçekleştirilebilir. Son olarak zona, nervus trigeminus'un sinir uçlarını tutabilen, şiddetli ağrı ve duyu kaybıyla kendini gösteren viral bir hastalıktır. Tabii ki sadece bu bölgede tutulum görülmez. Vücudun diğer bölgelerinde de tutulum görülebilir. Ancak nervus trigeminus tutulumlarında özellikle nervus ophthalmicus'un dağılım alanlarında daha belirgin değişiklikler görülür.